I'm coming for the throne. I'm coming for the throne.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Sesim geliyor mu? Geliyor, evet. Şöyle de bakıyorum. Tamam. Kha'Zix videosu gelecekti. Hala gelmedi. Linçlemeyin yine her otu şeyi yorumlarda. Ne yapsak linç yiyoruz abi. Kha'Zix videosunu dedim ya, Discord'dan birinin hesabını alayım, onun hesabına girip çekeyim diye. Baktım hesapta 5000'e yakın mavi öz var. Dedim benim kendi hesabımı açtığımda videosunu çekerim. Biraz geç olacak ama olsun. Rengar Avrupa birinciliğine kasıyorum bu arada. Lee Sin'i bir tık salladık herhalde. 10 maçtır falan Rengar oynuyorum. Son 5'ini ya da 6'sını kazandım yanlış hatırlamıyorsam. 200-300 puan var. Bir tık öğrenme aşamasında bayağı kaybettim. Ama toplarız, bir hafta ilk 5'e falan girer. Rengar'ı da bırakır, Lee Sin'e devam ederim. Benim göz bebeklerden biri Lee Sin, diğeri Yasuo zaten. Lee Sin ilk 5'e sokmakta kararlıyım. Rengar'ı da ilk 3'e 4'e koyarız, Avrupa sıralamasında gözüksün maksat. Elmas 2 oldum tekrardan. Oyunu da oynamaya başladım. Bayağı sıkılmıştım. Metin 2 oynuyordum. Bugün Elmas 2 yaptım. Elmas 3'ten. Onun dışında bir şey yok. Evet, like butonunu kırıyoruz arkadaşlar. Bu videoya 9.999.000 like gelirse bir sonraki video yine Rengar olacak. Teşekkürler. Onun dışında Discord linki bozulmuş. Discord linki sürekli bozuluyor. Şu an Discord'da 4000 kişi var. Discord partnerlik başvurusu yaptım. Eğer kabul olursa Discord'da yani Discord'la resmi olarak partner olarak iş yapacağız, çalışmaya başlayacağız. Nasıl hitap edilir bilmiyorum. Benim Discord hesabına partnerlik rozeti verip Discord'da da partner yapacaklar Discord'u. Bir ay içinde cevap gelecekmiş. Discord sunucusuna katılın. Özellikle aktif olursanız Discord sunucusunda benimle sohbet muhabbet edersiniz. Konuşamadım. Özellikle bu ay bayağı aktiflik önemli. Çünkü Discord'da partnerlik başvurusu yaptık. Kabul edilirse güzel olacak. Karşıda Clash Victim var. Clash e-Spor'un nesiydi lan bu? Ormancısı mıydı neydi? Clash e-Spor güzel takım. Dövelim bakalım şu e-sporcuları. Clash'ın İtalya turnuvasına katılmıştık. Clash turnuvasında biz <laughs> final oynamıştık bu adamların e-spor turnuvasında. Final, hatta yarı finalde tokatlayıp finale çıkıp takımı dağıtmıştık. Biz de böyle adamız tabii. Dedik finale oynamaya layık değiliz biz lan dedik. Dedim siz bizi kovamazsınız dedik. Direkt takımı dağıttık. İtalya turnuvası final maçında. <laughs> Neyse. Şimdi şu mikrofonu az uzaklaştırayım. Telefonun sesini de kısayım, mikrofona yansımasın. Şurayı bir düzenleyelim tamam.
Tarayıcı falan alıyoruz. Red'den başlayacağız. Karşıda tank yok. İnşallah Malphite tank kasmaz da rahat rahat hepsini teklerim. Evelynn almışlar. Evelynn hala çok güçlü. 4 AP diyor. Evet. Büyük ihtimal büyü direnci ayakkabısı çekeriz. Ezreal <laughs> bitkinlik almış. Rengar bak. Rengar varsa çok iyi yaptı. Bak. Tek atamayacağım ona. Ama görünmezken bana bitkinlik basamaz diye düşünmeklerdeyim. Şöyle çimenden atlaya atlaya babacım. Sakin bir şekilde. Tamam. O kadar. Karşıda Ahri var. Bizde Katarina var. Bizim Katarina Ahri'yi şapalaklar diye düşünüyorum. Bir yanlışlık olmazsa. <clears throat> Fazla konuşmayacağım. Biraz fokus oynayacağım oyunu. Rengar zaten o kadar zor bir hero değil. Eliniz alışınca tek atıyorsunuz. Rengar özellikle bak ben ilk oynadığımda tek atamıyordum. Şu an var ya ADC'leri yaşatmıyor. Helal, Fiora First Blood aldı, çok iyi. Karşınızda Rengar varsa ADC oynuyorsanız Alt F4 çekip oyunu silin. Hiç uğraşmayın. Tek atıyor. Ama diğerlerine tek atmayı öğrenemedim. Sadece ADC tek diyorum. Lux'ı da tek diyebilirim herhalde bu oyun ama. Bakacık artık. Şöyle keselim. Mavi almadan direkt yengece gideceğim. Bu arada son iki video 1000 like'ı geçmiş. Bir tanesi 1200 küsür olmuş. Like atan herkese çok teşekkür ediyorum. Kanala katıl butonu var. 5 lira mı 10 lira mı neyi satın alabiliyorsunuz. Onu da satın alanların ismini videonun altına yazıyorum. Haftada bir her videoda yazacağım. Dün attığım videoya yazdım. Altta böyle bir yazı geçiyor. Kanala abone katıl alanların ismi. Onu her hafta yapacağım. İşte mesela bugün satın aldın. Haftaya ismin videonun altında gözükecek. Öyle bir şey düşündüm. Güzel olur. 5 level olayım. Bir dakika dur, ölme. Öldü. Yazık oldu. Tahtalı köy erken gitti ama bizim Varus manası yokmuş. <clears throat> Tek atamayız bence ona ya. Bakalım. Orada base atılır mı kardeşim? Yat aşağı. Yatın aşağı. Dakika 1 kill 1 güzel. Dakika 2'ymiş pardon. Ayakkabı alacağım. <laughs> Karşı Ezreal diyor ki korku oyunu oynamıyorum ne yapıyorsun gibi bir şey diyor. <laughs> Rengar var oğlum karşıda, hayırdır. Kes onu. Ah, ignite atma. Ah, helal helal helal. Geliyorum, ölme. Çok güzel.
Flash Q atsam ölür mü? Ölmez ya, darlamayacağım onu. Aa, Malphite tank kasıyor. Çok sıkıntı ya. Bir Malphite bir Alistar. Rengar'a çok sıkıntı baba ya. İkisi de. Hele oğlum çok darlıyorsun. O kesecek ama şimdi seni. Şöyle alalım. Bu arada çimenden atla demişsiniz de sürekli çimenden atlamanın bir anlamı yok ya. Düz vurmakla çimenden atlamak maç başı değilse hemen hemen aynı işlevi görüyor zaten. Çimene yürümek, yani yürüyene kadar zaten bir tane düz vurmuş oluyorsun. Aynı mantık. Dur onu keseyim. Kestim onu. Ignite attı, smite attım. Direkt ejdere başlayacaklar. Benim burada olduğumu gördüler ama takım orayı zonlar diye ben girdim. Takımın zonlaması lazım orayı. Yani aldırmasınlar ejderi. Güzel. Bak şu an çok worth oldu. Hem Malphite'i kestik hem adamlara tuttu ejderi. Bayağı worth şu an. Tommy Vercetti reis. İsmimiz de Tommy Vercetti. Vice City oyuncularının gözü yaşlı. Şuna bir çimenden atlayalım. Bir tane daha. Tamam. <clears throat> Çok hasar yiyor abi Rengar. Böyle fightlarda topuk atmanız lazım. Verdik ejderi, geçmiş olsun. Öldüm. Bırak git. Aa, lan oğlum çok arada kaldım. Çok arada kaldım. Neyse neyse, hiç sıkıntı yok. Yanlış oynadım bir tek, olsun. Ejderi aldık. Alev ejderi bizde. Güzel güzel. Alev ejderimiz var. 3 killimiz var. Shutdown verdim. Kime verdim bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Malphite kill almadığına göre Evelynn'e verdik. 3-0-2 Evelynn. Evelynn'den taşıyabilir mi? Taşır. Evelynn oyunu taşıyabilir. Ne yapsak? Büyü direnci falan çıkabilirim belki ya. 1-2 tamdan sonra. Oğlum atlasana artık. Rengar hiç beklemediğim hareketler yapıyorsun babacım.
Helal Varus. Aa, top kuleyi vereceğiz de Herald alalım. <clears throat> Malphite de düştü. Beleş Herald. Herald. H E Herald. Nasıl okunuyor lan? Herald diye yazılıyor. Herald. E'ler iyi diye okunmuyor mu? Ama Herald diye okunuyor. Güzel. Şimdi. Dım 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 dım. Bu arada Yasuo videosu gelsin mi? Yorumlara belirtin. Yasuo da çekelim ya. Bayağıdır Yasuo oynamıyorum midde. Saldık kendimizi ormana. Tabi ben tryhard kasarken hep ormancı oynuyorum biliyorsunuz. E nereye gitti kanka? Kör oldum şu an. Oyunun sesini az daha kısayım da mikrofona yansımasın. Bak bir tane tek geliyor şu an. Hazırlanın. Ölmesi lazım. Nasıl? Ne? Niye ölmüyorsun? Ölmedi. Az daha yaklaş lan, neyse. <clears throat> Burayı açar. Sesim kayıt oluyor mu? Oluyormuş. Şimdi base atalım, Youmuu'yu bitirelim. Youmuu'yu bitirdikten sonra büyü direnci tem alacağım ya ben. Çünkü 4 tane büyücüleri, hatta evet 4 tane büyücüleri var. Malphite'de AP hasarı dersek tank kasacağım, pek etkilemez diye düşünüyorum. Çünkü bayağı öndeyiz. 14-7 oyun skoru var. Tek yiyorum büyücülerden. O yüzden bir kendimizi, yani arkamızı bir sağlam alalım. <clears throat> Malphite'ın ultisi yok diyor Katarina. Lux'ın spelline heal var. Bastım ultiye. Yat aşağı kınık. Yatın aşağı ama ben yatmayayım aşağı. Ben aşağı yatmayı sevmiyorum arkadaşlar. Ben sola üste çapraza yatmayı seviyorum. Hani sakın aşağı. Dur dur. Hah, tamam güzel. Bir an çok bak hala çok baskılıyorlar. Ejder çıkmış. Hemen gidelim babacım ejdere. Herald'ımızı şöyle kule dibine salalım.
Smite attım, öldür onu, güzel. Smite'ım yok ama döner. Smite atmasaydım kaçardı bu arada. Slowladım onu smite'la. Bir de kırmızı smite hasar falan da verdirtiyor. 2'de 2 dragonumuz var. Oğlum bayağıdır oyunu tryhard oynamadığım için full fokuslanıp oynamak şu an çok zor geliyor ya. FF K yatın aşağı K FF K falan filan K. Şimdi kankalar 600 puan olmuş Rengar'ım. Hızlı hızlı 4000 5000'e çekelim. Bir 100 maç 150 maç Rengar oynamam lazım. Elmas 2 28 puan olmuşum. Galibiyet serim varmış. Maç geçmişimi sizlere şöyle göstermekteyim. Gördüğünüz üzere Avrupa birincisi olmam. Bakın ben bir Hero'da birinciliğe oynamam. O Mobile Legends'taydı. Mobile Legends'ta Fanny Türkiye birincisi olduk. Bilmem kaç sezon Fanny Dünya 9.sü olduk ama Fanny'den başka hiçbir şey oynayamadık. Yani OTP'dik. Tek main'dik. Onun zararlarını çok yaşadım. Benim oynadığım hero güçlüyken dünyanın en iyi takımlarına girdim. Dünya birincisi takıma girdim. Dünya ikincisi, üçüncü takımlarda oynadım. En iyi takımlarda oynadım. Ondan sonra hero bir nerf yedi. Oyundan bir düşürdüler. Tam 6 sezon. Mal gibi düşük elo'da dolaştım. Hiçbir şey oynayamıyordum. Aynı olayı yaşamamak için kesinlikle tek main olmam. Yani gidip Lee Sin'de, Yasuo'da ya da işte Rengar'da birinciliğe oynamam. Çünkü öyle bir hedef koyarsan sürekli Rengar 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 oynayacağım dersin. Bu sefer başka hero oynayamazsın. Elin soğur, unutursun. O yüzden ben hep ilk 5, ilk 10. Bak Lee Sin kaç şu an? 62. Gidip Lee Sin şu an kaç puan? 4850 ya da bu 5600 falan olsa, yani 5800 olsa 1000 puan daha kassam ilk 10'a girer. Challenger olsam buna 1000 puan kasmam benim 6-7 maçımı alır. Öyle yani hep ilk 5'e ilk 10'a sokmaya çalışın. Geçen sezonu Yasuo, Ahri, Lee Sin hepsinde sıralamadaydık. 3 hero'da sıralamaya girmek güzel. Yani buradan size çıkartmak istediğim şey OTP olmayın. Teşekkürler. İzlediğiniz için yine teşekkürler. Like attığınız için yine teşekkürler. Kanala katıldığınız için yine teşekkürler. Adamsınız. Hayırlı günler, iyi günler. Teşekkürler. Discord sunucusuna katılmayı unutmayın. Bak linki bırakıyorum aşağıya. Tekrardan yeni bir link oluşturuyorum. Discord sunucusuna katılın. Linki yorumlara bıraktım ya da hakkında kısmına. Gelin Discord'da sohbet muhabbet ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.